Merhaba sevgili ruh. Bugün hayatında seni geri tutan korkuları, negatif enerjileri ve geçmişin yüklerini serbest bırakacağız. Başmelek Mikail'in güçlü koruması ve cesaret verici enerjisiyle içindeki gücü yeniden hissedeceksin. Şimdi rahat bir pozisyona geç. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Burnundan yavaşça nefes al ve nefesini ver. Tekrar içini ışıkla doldur. Nefesini verirken tüm gerginliklerini, endişeleri serbest bırak. Hazırsan Başmelek Mikail'i çağırıyoruz. Lütfen tekrar et. Sevgili Başmelek Mikail, şimdi bu alanda yapacağım çalışma için lütfen yanımda ol. Bana yardım et, rehberlik et ve bu rehberlikleri de fark etmemi sağla. Başlıyoruz. Öncelikle Başmelek Mikail'in koruyucu ışığını alanımıza davet etmekle başlayacağız. Şimdi yukarıdan parlak mavi bir ışığın sana doğru süzüldüğünü hayal et. Bu ışık başının tepesinden girerek tüm bedenine yayılıyor. Başına, boynuna, omuzlarına, göğüs bölgene, kollarına, karnına, bacaklarına ve ayak tırnaklarına kadar tüm bedenine yayılıyor. Başmelek Mikail'in güçlü, koruyucu ve şifalı enerjisi seni sarıyor. Mavi ışık kalbine, zihnine ve tüm hücrelerine nüfuz ederken içindeki korkular yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Şimdi tüm yüklerimizi, endişelerini, geçmişten gelen travmalarını Başmelek Mikail'e teslim etme zamanı.
Bütün bedenin mavi ışıkla kaplanırken sen bu ışıkla birlikte aşırı güven duyuyorsun ve kendini daha rahat, daha iyi hissediyorsun. Şimdi yapman gereken avuçlarını su içiyormuş gibi birleştirmek yan yana ve bu avuçlarının ellerinin içine korkularını koyduğunu hayal et. Aklına gelen bütün korkuları avuç içine yerleştiriyorsun. Bu bir top gibi oluyor yavaş yavaş. Bir top tuttuğunu düşün. Avucunda bir top tutuyorsun. Bu topun içine tüm endişelerini, seni aşağı çeken düşünceleri, korkuları koy. Aklına gelen her şeyi koy. Şöyle diyebilirsin. Şu konudaki korkumu bu topun içine koyuyorum. Başarısızlık korkumu bu topun içine koyuyorum gibi. Aklına gelen bütün seni negatif anlamda etkileyen her şeyi koy. Gitgide bu top ağırlaşıyor. Hisset, ellerim böyle aşağı doğru hafif inmeye başladı. Çünkü koyduğun korkular bu topu gitgide ağırlaştırıyor. Şimdi Başmelek Mikail alanda olduğu için sana nazikçe bir mesajı var. Sevgili ruh, korkuların senin gerçeğin değil. Onlar sadece eski enerjilerin gölgesi. Artık onları sevgiyle bırakma zamanı geldi. Hazırsan bu ağır, karanlık, avuçlarını aşağıya doğru indiren topu serbest bırakma zamanın geldi. Bu ışık topunu ellerinden yavaşça yukarı doğru bırak. Yukarı doğru çıkıyor.
Çıkmaya devam ediyor ve ışığa doğru gidiyor ve senden uzaklaşıyor. Topun senden uzaklaştığını gör. Mikail'in güçlü ışığıyla ve Mikail'in güçlü kılıcıyla tüm negatif bağlar kesiliyor. Geçmişin yükleri temizleniyor. Almamız gereken dersleri tabii ki kabul ediyoruz ama yükler artık omuzlarımızdan, bedenimizden, zihnimizden gidiyor. Senden tamamen uzaklaştığını gör bu topun ve derin bir nefes al ve yavaşça ver. Şimdi kalbinin tam merkezinde sıcak bir enerji var. Bunu hisset. O sıcak enerjiyi, kalbinden bütün vücuduna büyüyen o sıcaklığı ve sevgiyi hisset. İçindeki korkuların yerine cesaret, güç ve özgüven yerleşiyor. Başmelek Mikail'in koruması altında tamamen güvendesin. İçinden şu cümleleri tekrar et. Ben özgürüm. Korkularımı serbest bırakıyorum. İçimdeki gücü fark ediyorum ve cesaretle ilerliyorum. Her an koruma altındayım ve yolum güvenle aydınlatılıyor. Başmelek Mikail'in güçlü kanatları seni sarıyor. Artık daha hafif, daha güçlü ve daha özgür hissediyorsun. Bu sevgiyi lütfen hisset. Bu güveni hisset. Bu sıcaklığı hisset. Seni sarıp sarmalayan bu duyguyu hisset.
Şimdi Başmelek Mikail'e bu güçlü şifası için teşekkür edebilirsin. O her zaman seninle. İstediğin zaman ona seslenebilirsin. İstediğin zaman onu yanına çağırabilirsin. Unutma, sen korkularından özgürsün. Cesaretin ve ışığın her zaman seninle. Sevgiyle.